10 ila 20 yıl sadece altın biriktiren biri ciddi paralar kazanabilir mi?
Hı. Ciddiden kastınızın ne olduğuyla alakalı ben söyleyeyim size.
Yani parasını kat sayısını artırabilir mi?
Arttırıyor tabii. Yani dolar bazında altın 10 kat artmış yani. 10 kat artarak paranızı kazanacağınızı düşünüyorsanız ki iyi bir oran, bence iyi bir oran. Ama tabii ne kadar ne yaptığınızla alakalı. Yani basit mantıkla şöyle söylüyorum. 20 ile 60 yaş arasında sadece sigara yatırılan para altına yatırılsaydı 650 bin dolarınız vardı. 650 bin dolar.
Bunlar gerçek rakamlar mı?
Gerçek rakamlar. Geçmiş istatistikler. Dolayısıyla sadece sigaraya 40 yılda ödediğiniz para. Yani dolayısıyla para katlıyor çünkü. Dolayısıyla siz sigara değil de daha çok para harcadınız diyelim. Biriktirdiniz diyelim. Ne kadar şimdi 20 bin lira biriktirdiniz diyelim. O zaman bu para milyonlarca dolar olabilir. Dolayısıyla altına yatırarak da istikrarlı olarak paranızı koyarsanız köşeye geometrik olarak paranız artıyor. Bir sürü insan var böyle zaten. Ama hani çok küçük paralarla uzun süre yapmanız lazım. İnsanlar onu anlamıyor. Yani 2 yılda olmaz. İstikrarlı, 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 istikrarlı yaparsanız. Eğer hani 40 yıl çok, ben 20 yılda olmak istiyorum diyorsanız 20 yaşında başlayıp daha yüksek paralar yatırmanız lazım.